Geçmişe bakın, ibret nazarıyla bakın. Tarih bu amaçla kullanılması lazım. Çünkü biz şu anda elimize bulunan metayı, yani malı mülkü yerinde, ortamında, zamanda kullanıyoruz. Hani yeme içmenin bir yeri, bir ortamı, bir mekanı, bir farkı. Yani her şey vaktinde, zamanında, ortamında güzeldir. Şimdi Kur'an diyor ki tarihi ders almak için alın. Geçmişe bakın, ibret alın. Eğer biz dünya imtihanında, dünya sahnesinde, dünya sergisinde eğer biz yol alırken fazla geçmişe takılırsak dikiz aynasıyla önümüzü göremeyiz, kaza yaparız.
Evet.
Bazıları var çok fazla geçmişe takılıyor. Geçmişi günümüze getireceksin. İbret almak için, ders almak için vardır. Geçmiş, tarih bu amaçla vardır. Tarihin amacı buymuş. Her şeyi yerinde, ortamında, mekanda, zamanında yapmak güzel. Kardeşime söyleyeyim.
Yani ziyaretlerimizin amacı da bu bapta, bu anlamda olmalı.
Akıl bize bunu gösteriyor.
Doğru mu?
Kur'an bize bunu gösteriyor. Her şey bize bunu gösteriyor. Yani her şey diyor ki <clears throat> yerinde, ortamında, zamanında, bağlamında kullanılıyor. Siz şimdi elinizi yemek içmek için kullanabilirsiniz. Başka bir yerde değil ki. Onda bir yeme yemeğin de bir vakti, zamanı, bir durumu, ortamı var yani. Tarih geçmiştir. Tarih ders almak için vardır. Yemek içmek ne içindir? Ayakta kalmak içindir. Vücudun gıdasıdır. Niçin giyiniyoruz? Soğuktan, sıcaktan korumak için mahremlerimizi, yakut incilerimizi. Çünkü insanın bedeni insanın özelidir. Yakutudur, incisidir. Biz emanettir. O yüzden Allah diyor ki haremlerinizi örtün, zina yapmayın, özellerinizi gizleyin diyor. Yakutlarınızı, incilerinizi gizleyin. Bu yüzden bayanlara diyor el ve yüz dışında diğerleri örtün diyor. Sık da değil. Efendimiz Müslim'in hadisine Kur'an'da giyinmenin fazla teferruatı olmaz. Efendimiz Aleyhisselam mesela hadiste diyor ki ince olmayacak, dar olmayacak, dıştan gözükmeyecek, fizik azalar gözükmeyecek. Bunu söylüyor. Her şey Kur'an'da böyle doğrudan olarak yer almaz. Zaten almaya kalkarsa yer yetmeyecek. Mesela bir örnek vereceğim, konuya tekrar döneceğim.
Evet.
Bir bağlamdır bunlar. Mesela yanlış değilsem Nisa suresinde inen ayette bazı sahabeler bazı müşriklere, Yahudilerin zenginliklerine, itibarlarına bir anda bakıp özeniyorlar. Allah da orada şu ayeti indiriyor. Niçin onlara özeniyorsunuz? Siz izzet mi arıyorsunuz? Hani Avrupa'nın kıyafeti, dar kot, ruj, boya, oje, bunlar aşağılık kompleksidir diyor Allah resmen. Maymunlaşmayın. Maymunlaşmak aşağılık kompleksi. Niçin onlara özeniyorsunuz? Oysa ki şunu iyi bilin ki diyor Allah Hazreti Muhammed Aleyhisselam sahabesini eleştiriyor.
İzzet tümüyle Allah'ındır. Münafıkun 8. ayette de diyor ki Allah onu peygamberlere ve müminlere verir. Allah'ın olmakla birlikte. İşte insanların Avrupa'yı taklit etmesindeki yegane gaye aşağılık kompleksidir. Kur'an bunu söylüyor, maymunlaşmaktır. Diyor İsrailoğullarını aşağılık maymun öldürdük. Maide suresinde geçen ayette yani. Onlar kendilerini bozuna uğratan düşmanın putlarına, ilahlarına sarılırlardı. Veya onların moda, kültürlerine ne yaparlardı? Bir rağbet, sevgi beslerlerdi. Bugün Çanakkale geçilmez dedik. Adam Çanakkale maalesef geçildi. Çünkü niye? Avrupa'nın kültürü, örfü, adeti, beyni, bedeni, ruhu her tarafı işgal etti, istila etti. Mesela bu. Demek ki giyinmek vücudumuzu yakut ve incilerimizi örtmek için vardır. Kur'an için vardır, ruhun gıdası vardır. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam bir hadisi var Tirmizi'de geçen. Allahümme inni eûzü bike min nefsi la teşba diyor. Nefsin doyum bilmez, doymak bilmez arzulardan Allah'a sığınırım. Nefsi bir varlıktır. İnsanın ruhuna yerleştirilmiş. Biliyor musunuz? Onu ancak oruç tutarak, az yemek yiyerek, Kur'an'ı hayat kitabı edinerek terbiye edebiliriz. Eğer biz nefsi terbiye etmezsek, nefsi siz durduramazsınız. Başka özel bir formülü yok. Her şeyi yerinde, ortamda, zamanda, mekanda kullanmamız lazım. Kur'an bize bunu öneriyor. Şimdi tarih nedir? Geçmiştir. Günümüze getireceğiz. İbret, ders alacağız. Burada yapı itibariyle Ulu Cami dört dine ev sahipliği yaptığı söyleniyor. İlk din hali tapınak. Şimdi din deyince ne anlıyoruz? Din, hüküm, kanun demek. İbranice ve Arapça hayat metodu demektir. İslam hak dindir. Ali İmran 19. İnne dine innallah İslam. İslam Yüce Allah'ın göndermiş olduğu bütün peygamberlere göndermiş olduğu dinin adıdır. Son kitap Kur'an, diğer zaten kitapların hükmünü kaldırdı. Buna Kur'an-ı Kerim'e basın cem eden topluyoruz, peki okunacak kitap demektir. Mesela bu. Ali İmran 85'te Allah ne diyor? Ve men yebtagî gayre İslam'ı dine, kim İslam'dan başka bir din arar ise demek vardır, batıldırlar. Felen yukbelen minhu ve huve fî âhireti minel hâsirîn. Sadakallahu lazım. Diyor, o din kabul edilmeyecek ve ziyana uğrayan adam olacaktır diyor. Bugün bütün İslam dışındaki bütün hayat nizamları hepsi batıl bir din halinde önümüze duruyor. Maalesef ilk din hali tapınak. Şimdi geçmişte çok din gelmiş, değiştirilmiş. İkinci hali tapınak olma yeri doğrusu Rabbim bilir, yanlış bilgi vermek istemiyorum.
Ona göre.
He, şu imamın mihrap kısmı, içeride Hanifiler kısmında belli bir alan, 3, 4, 5 metre mecusiliğe ait kalıntılar, bazı emareler görülmüş.
Halen kalıntılar var mı orada?
Sanki tamirattayken görülmüş bazı kalıntılar, emareler. Çünkü mecusilikte 3 şeye tapma var. İneğe, timsaha ve ateşe. O da üç kola, üç fırkaya, üç mezhebe ayrılıyor memleket. Hatta yani şu anda Mecusilikte iki tane kitap var. Bir Zend Avesta, ikisi aklıma gelmiyor, unutmuşum. Onda bile, o kitapta bile kainatın 6 günde, 6 aşamada yaratıldığını, bir günde 5 vakit ibadet olduğu onda bile var.
Yani bugün bütün dinlerde tek tük değişmemiş, batıl olsa bile, hükmü geçersiz olsa bile tek tük değişmemiş ayetler var. Tek tük değişmemiş ayetler var. Belli bir zaman dilimi sonra sinagog olarak şurası, özellikle şurası. Şu bayanların geçici namaz kılma yeri İslam döneminde Şafiilerin fıkıh yeri namaz kılma yeri olarak da kullanılmış. Burası sinagog olarak da kullanılmış. Şu kısım sinagog. Üçüncü hali belli bir zaman dilimi sonra kilise olarak kullanılmış. Zaten üçlü inanç.
Şu üstteki, evet.
Şimdi Yahudi ajanı Paulus eski Yunan felsefesinden üçlü inancı oradan almış. Baba, oğul, kutsal ruh, Yahudi ajanı Paulus eski Yunan kültürünün felsefesinden üçlü inancı oradan almış. Baba, oğul, kutsal ruh ilahlaştırmış. Da Kur'an'la bu konu hakkında Maide suresinde Yüce Allah'ın bir hatırlatması var zaten. Ayet var, kıyamet günü Hazreti İsa bizzat ayeti okuyacak. Allah'ım ben aralarındayken sen beni görüp gözetledin. Ruhumu aldıktan sonra ben göremezdim oldum. Ben demedim annemi ve beni ilah edin, Allah'a aracı kılın. Ben öyle bir şey emretmedim. Onlar da ondan almışlar. Hatta dünyanın düz olduğu, düz dünya teorisinin olduğu bile eski Yunan felsefesinden geliyor. Kur'an mesela Naziat 30'da diyor ki deha, deh kelimesini kullanıyor. O da ud'u ve udhiye kelimesine türü Arapçada. O da nedir? Yani deve kuşu yumurtası. Yani dünya bir geoid, elbis deve kuşu yumurtası olduğu ayet zaten işaret olarak da söylüyor. Yeryüzü düzdür, beşik gibidir, sergi gibidir, döşek gibi yaşanması için Allah bu misalleri veriyor. Yoksa dünya bu şekilde değil yani. Küre şeklinde düz, küre şeklinde düz yaşanmaya elverişli bir hayat yeri olarak kılınıyor Allah Kur'an'da. Yani baktığın zaman bütünsel olarak dördüncü hali miladi 639'dan 2020'ye kadar 1381, 81 2 takriben yılında cami olarak kullanılıyor. Savaşla alındığı için pozitif kupa gerek kiliseden camiye çevrilmiş. Kılıç hakkı, savaşın bir hediyesi. Sonrasında çevrilmiyor. Mesela Ayasofya'da öyle. Mesela Osmanlı arşivlerinde Yahudi hahamlar, Hristiyan ve Fatih Sultan Mehmet'in imzası var. Diyorlar ki Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'yı Aya Yunanca, kutsal aziz ile ilahi, Sophos Yunanca bilgelik, kutsal aziz ilahi bilgelik. Neredeyse Ortodoksların en önemli mabedini Fatih Sultan Mehmet kiliseden camiye çevirmiş. Burası da Martoma Azitoma Kilisesi'nde komple camiye çevirmiş.
İlk defa 1300 kaç demişler?
81-82 yıl. 381 yıl takriben.
O dönem ilk defa değil mi?
639'dan Türkiye'nin ilk camisi, Anadolu'nun ilk camisi.
Ulu Cami.
Ulu Cami.
Cami.
Ulu Arapça u uludan türer. U ulu, u ulu. Sübhan Rabbiyel a'la. A'la yüce yüksek o ulu o kökenden gelir ha. O ulu olmuş ulu. Ramazan. Bakara 283'teki Şehri Ramazan olmuş Ramazan. Yakup olmuş Yakup. Lukman olmuş Lokman. O yüzden kelime kavramlar bugün dilden dile geçince farklı manalarda yer alıyor. Yüce yüksek, maneviyatı yüksek cami. Tabii burayı her gelen bir medeniyet ise bir katkı yapmış. Selçuklular zamanında dört mezhep olarak da kullanmış. Şurası Şafii fıkıh yeri namaz.
O 1381 dediğimiz Selçuklular dönemi.
Yok, Hazreti Ömer döneminden günümüze cami 699 miladi orası.
Hazreti şey. Ha 600 pardon pardon evet.
Miladi söyledim ben, miladi 699 Hicri değil.
Aynen ha.
Yani Hicri 1441'deyiz zaten. Selçuklular daha geniş bir hizmet yapmış. Niçin? İslam, ilim, bilim o dönemde çok çığır açtığı için. İslam Büyük Selçuklu, Anadolu Selçuklu döneminde İslam çok ilimde ve bilimde ilerlediği için daha geniş bir vakit bulmuşlar mesela. Hem ilim ve bilimde. Mesela şurası Şafii fıkıh yeri namaz. Hanefi fıkıh yeri namaz. Bu üst yanlış olmazsa burada da küçük bir mihraplık var dışarı bakın.
Öyle mi?
Dört mezhep kullandığından da emare de var.
Çıkabiliyor muyuz oraya?
Kapalıdır. Şu anda bayanların geçici kız Kur'an kursu olmuş. Bir buradan bir buradan çıkıyor. Orada küçük mihraplık var.
Bayanların yerine zaten giremiyoruz herhalde, değil mi? Yok.
Yok, namaz kılma yerine giremiyoruz. Şurada Kur'an kursudur. Bir buradan bir oradan giriliyor. Zaten orada küçük bir mihrabı olduğu eskiden ibadet yeri olarak kullanılan bir emanesidir. Hani Hanbeli fıkıh yeri namaz. Orası da Malik. Orada da bir mihraplık var.
Ha dört mezhebin şeyi de var.
Evet, artık Bağdat'ta, Mısır'da ilim öğrenme yerleri. Hani Maliki fıkıh yeri namaz. Zaten dedim Şafii, Hanefi. Dört mezhep kullanmış.
Evet.
Bak o karşı yapı Mesudiye Medrese Üniversite Artuklar döneminde erkeklerin dini eğitim post bilim yeri. Şu an kütüphane olarak kullanılıyor. Şu dışarıda batı kapısından dışarıda da buna benzer bir yapı da orada var. Orası da Zinciriye, bayanların ilim ve bilim yeri Artuklar döneminde ama şu anda Kur'an araştırmanın merkezine dönmüş yani, dergah'a dönüşmüş.
Aleykümselam. Sütun ve sütun başlıkları tam dönem olarak var mı bir?
Bak bu sütunlar, bak bu sütunlar buranın öz malı değil.
Bu sonradan zaten şey sanki monte edilmiş gibi.
Hepsi birbirinden farklı. Monte edilmiş buraya, dikilmiş. Artuklar döneminde Şehit Sahabeler Camisi'nin orada Roma dönemine ait yeraltı kazılarında getirip buralara dikilmiş. Bak şunların başlıkları şapka gibi duruyor. Bak üsttekilere çok benziyor ha.
Ha şey duruyor ha.
Bak iyi benziyor.
Evet.
Yontmuşlar, oturmak için bırakmışlar ha. Fazla kalmış, artık kalmış. Bunlar dikmişler buraya. Bak buralar hep dikilmiş bak. 10, 20 farklı olanlar farklı bir ustaya ait eserdir.
Artuklar dönemi.
Döneminde yer altından getirmiş buraya taşımış, buraya dikilmiş ha. Bak 10, 20, iki şadırvanda 28, 36, 46, 56 buranın öz malı değil. Ama karşı yapı Mesudiye Medresesi'nin önce Roma dönemi. Burası da Roma.
Burası da Roma. İslam döneminde amberler fıkıh yeri namaz yeri da kullanılmış. Getir bu sunna da başka yerde buraya dikilmiş. O şekilde söyleyeyim.
Evet, zaten yapıyı çok taşımıyor bunlar şey olarak.
Değil, he. Söyleyelim. Bunlar da sonra Kufi yazısı, Selçuklular zamanında hat sanatı, Kufi, Arap, Irak'ın Kufe kentinin Arapça el yazı sanatı.
Kesin sanatı, evet.
He, biliyorsun Nesli Kufi, Sülüs, Divanı, Siyakat. Şimdi İslam dönemi hakim olunca bilim ve sanata ilerlemek için uğraşlar ve uğraşmışlar mesela o şekilde de Kufi yazısı o dönemde sanata çıkmış yani. Bak bunlar Kufi yazısı yani.
Aynı şekilde devam etmiş.
Monte edilmiş yani, ya, yapılara monte edilmiş.
Bu iki minare zaten şey, bunun devamında minare.
Evet. Hep devamlı minare ekleyip kiliseden camiye çevrilmiş.
Kiliseden çevrildi.
Çevrilmiş. Bak orada da ya Hayyu yazıyor. Hay ismi en önde, en arkasına ya Allah yazıyor.
Şey, değil mi?
Sağ ve solunda da böyle şey, kabartmalar var. Hayın bir özelliği de havada uçan kuşların şeyidir, zikridir. Yani onların havada durduğuna dair yani canlılığının tespiti. Allah ayette diyor ya, kuşlara bakmaz mısınız? Onlara havada ayakta tutan kimdir diyor. Havada tutan kimdir diyor. O hay özellikle kuşların bir zikridir yani ya. Sıfat olarak yansımasıdır. Şimdi biz insanlar Yüce Allah'ın 99 tane isim ve sıfatından 64 ile 65 tanesi biz yansıtıyoruz. Her bir melekte, her bir hayvanda da farklı bir sıfatlar var yani. Allah'ın şeyidir, patenti de, imzası patent. Benim malım mülkümdür diyor. Benim isim ve sıfatlarımdan ortaya çıktılar. Ben onları yarattım. Benim patentim, benim imzamdır. Bak bizim dil izlerimiz farklıdır. Barkod numarası farklı, parmak izimiz farklı. Biz bir yerlere bağlıyız ha.